Evet arkadaşlar, dördüncü görselden hemen sonra bu beşinci görseli sizler için hazırlamaya çalıştım. Küreselleşmede kalmıştık. Küreselleşmenin bir diğer etkisi de rekabetin artmış olması. Neden? Çünkü ucuz iş gücüyle üretilen ürünler ya da hizmetler ucuza mal oluyor ve bu yüzden de insanlar ne oluyor? Ucuza o mala ve hizmete ulaşıyorlar. Ancak bu sırada ucuz iş gücü diye insanların yönelmiş olduğu Çin doğal olarak yavaş yavaş yükselmeye başladı ve şu an süper güç, zaten süper güçtü fakat ekonomi açısından da dünyaya yol gösteren bir adım atmaya başladı. Yani yol göstericilik özelliği olmaya başladı. Bu da tabii ki birçok parayı yöneten güçlerin, ki bu hemen başta söyleyeyim, Amerika'nın ve Avrupa'nın işine gelmemeye başladı. Zira artık burada paralar çatışmaya başladı. Paraların savaşı ortaya çıkmaya başladı. Bu durumda da artık Çin'e karşı hem askeri hem politik hem de parasal yönden Çin'i sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ancak Çin son derece kuvvetli bir şekilde ve akıllı hamlelerle, stratejiler uygulayaraktan yollarına devam ediyor. Batı dünyası bu rekabete karşı koyabilmek için tamamen robotlardan oluşan bir üretim sistemi ve kendi kendine çalışan fabrikalar kurma yoluna gidiyor. Bunu da Endüstri 4.0 diye adlandırıyorlar. Aslında Endüstri 4.0'ın bir özelliği de bu Siemens tarafından geliştirilen bir sistem. Hannover'de bu şey oldu, tanıtıldı. Ama aslında hedef şuydu, Almanların, benim düşüncem bu da tabii ki, Almanlar İkinci Dünya Savaşı sonrasında ülkelerine birçok ithal işçi üretim yapabilmek için ve bir takım hizmetleri ortaya koyabilmek için ithal işçi kabul etti ülkelerine. Bu durumda ne oldu? Tabii ki aslında bu Almanların istemediği bir durum ve ithal gelen işçilerin birçoğu da geçici olarak alındı aslında. Birçoğu demiyorum, hepsi geçici olarak. Yani Almanlar şöyle düşünüyordu, işte Türkler gelecek ki burada Türkler Almanya'ya bu işçi, ithal işçinin çağrılması sırasında kaçıncı, dördüncü, beşinci ya da altıncı çağrılanlar, belki de yedinci çağrılanlar arasındaydı. Çünkü Almanya'da birçok iş grubu var. Bu iş grubu içerisinde çalışabilecek en ağır işleri, en kötü işleri, en pis işleri maalesef bize verdiler. Bizim de ihtiyacımız olduğu için de oraya gidip o hizmeti, o ürünleri üretmek ya da o hizmeti vermek zorunda kaldık. Ve belli bir süre sonra ne oldu? Olan şu oldu. Bizim insanımız biliyorsunuz hem parasını biriktirir, onu çoğaltır, gittiği yerde yerleşmeyi çok <laughs> sever. Arkasından da orada hem Almanya'da yerleşti hem de artık işçi konumundan çıkıp işveren konumuna geldi. Bu da tabii ki Almanya'nın gerçek sahipleri olan Almanların hiç hoşuna gitmedi. Yani bir insanın ya da insanların göçmenlere bir pasaport vermekle, bir nüfus cüzdanı vermekle o ülkenin sahibi olmuyor. Yani mantalite açısından olmuyor. Almanlar doğal olarak da bundan büyük pişmanlık duyduklarını sanıyorum. Arkasından ne oldu? Tabii ki bir dahaki sefere böyle bir duruma düşmemek adına robotlardan yararlanılmak istendi. Aslında robotlarla ilgili çalışma 1970'lere dayanıyor. O zaman çok daha akademik seviyede ancak düşünce aşamasındaydı. Bazı modeller uygulanıyordu. Ancak işte Siemens de bunu başardı ve artık robotları kullanaraktan bu işi gerçekleştirebiliyorlar. Yani üretimi gerçekleştirebiliyorlar. Peki işveren için bu iyi mi? Hayır, değil. İşverenlere sorduğunuzda bu işçiler için çok iyi denilir ki işçilere yeni istihdam alanları sağlanıyor. Halbuki hayır değil. Diyelim ki 1500 tane işçiniz var. Bu 1500 tane işçinin 1500'ünün çıkardığınızı düşünün. Hayır efendim öyle değil diyecekler. Hayır, 1500'ünü atıyorlar. 500 tane üst seviyedeki insanları alıyorlar. Onlar da nedir? İşte robotları falan ne yapmak için? İşte yönetebilmek için. Endüstri 4.0'ın yönetildiği alanlar içerisinde bir kere işçi maliyeti yok, sigortası yok, sağlık sorunları, sağlık primleri yok. Elektrik kullanılmıyor, ısıtma şeyleri yok. Kısacası robotlar bir araba bandını düşünün. Arabanın parçaları geliyor çeşitli bantlardan. İşte ne gerekiyor? İlk önce altına ne konuluyorsa tak tak işte bir parça getiriyor, tekerleğini koyuyor. Oradan hop camını getiriyor. Oradan birisi gelip, birisi dediğim robot, işte kapı kolunu falan takıyor vesaire ve belki de yarım saat, bir saat içerisinde arabayı yapıp veriyor. Düşünebiliyor musunuz? Arabayı yapıp veriyor.
Evet, ufak bir aradan sonra tekrar devam edelim. Nerede kalmıştık? İşte dev fabrikalardan, işte Endüstri 4.0'dan bahsetmiştik. Bunların hepsinin amacı tabii ki mümkün olduğunca az işçiyle, ucuz maliyetle, yani düşük maliyetle en yüksek kalitede en karlı ürünü ortaya koyabilmek. Bu bir ürün, bir hizmet olabiliyor. Neticede sistem bu. Bilişim sistemleri genel olarak 5 ana başlık altında topluyoruz. Çünkü bu Endüstri 4.0'ın da temelinde bilişim var ve bilişim sistemleri var, bilgisayarlar var, otomasyon sistemleri var, PLC'ler var, robotik çalışmalar var doğal olarak. Bu 5 ana başlık, yani bilişim sistemlerindeki 5 ana başlık nelerdir bunlar? İşte kayıt işleme sistemi, yönetim bilişim sistemi, karar destek sistemi, uzman sistem ve üst yönetici destek sistemi olarak karşımıza geliyor. Bunlara ek olarak ofis otomasyon sistemlerinden ve kurumsal uygulamalardan bahsetmek gerekir. Yalnız buradaki söz konusu olan ofis otomasyon bildiğimiz Windows 365 değil ya da size kafanızda Windows'un ürünleri çağrıştırıyorsa o değil. Ancak bu sistemlerin aralarındaki farkları anlayabilmek için önce karar verme ile ilgili bazı kavramlara göz atmamız gerekiyor. Karar verme zorlu bir süreç ve bu sürecin tanımlamak için karar verme süreci ile karar verme seviyelerini incelemek gerekiyor. Yapısal kararlar, yapısal olmayan kararlar ve yarı yapısal kararlar olmak üzere 3 tür karar verme süreci bulunuyor. Bunlar karar verilirken sezgi ve deneyim gerektirmeyen sezgilere ve deneyimlere yoğun olarak ihtiyaç duyulan ve yarı yarıya sezgi ve deneyim gerektiren durumların olması şeklinde özetleniyor. Bunun yanı sıra sistemin geleceğini doğrusal etkileyen karar verme seviyeleri stratejik, taktik ve operasyonel olmak üzere 3 başlık altında inceleniyor. Stratejik karar verme seviyesi üst yönetim tarafından Verilen kararların ifade eder ve uzak geleceği etkiliyor. Bu tür kararlar risk içeriyor ve yanlış karar büyük maliyetlere neden olabiliyor. Ben daha evvelden bu konuyla ilgili depo örneğini vermiştim. Verilen kararlarda herhangi bir aksaklık, yanlışlık olduğu takdirde, stratejik hata olduğu takdirde büyük maliyetler, negatif maliyetler ortaya çıkıyor. Taktik karar verme seviyesi orta düzey yöneticilerin görevi kapsamındadır. Sistemin orta vadeli durumunu etkiliyor. Risk seviyesi nispeten azdır. Operasyonel karar verme seviyesi ise alt düzey yöneticilerin verdiği karar türüdür ve yakın geleceğe dair kararları içeriyor. Bir de bilişim sistemlerinin dört temel bileşeni olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar donanım, yazılım, insan ve prosedürlerdir. Donanım sisteminde kullanılan her türlü cihaz ve ekipmana genel olarak verilen isimdir. Örneğin anakart, mikro işlemci, sabit disk, disk sürücüler, depolama araçları ki bunları biliyorsunuz. Bir tanesi USB'dir ya da USB bellek ya da RAM olarak ortaya koyabiliriz. Ekran, klavye, yazıcı olarak bunların hepsini bir de fare ekleyelim bari. Bu olabiliyor. Bunun yanı sıra yerel yani local area network, geniş wide area network, ağ bağlantısı ve internet bağlantısını sağlayan cihazlarda donanımın diğer parçaları olarak karşımıza geliyor. Bir de yazılım olayı var. Yazılım ise sistemin çalışmasını sağlayan her türlü programa verilen genel isimdir. İşletim sistemi verilerin saklanmasını sağlayan veri tabanlı yönetim sistemi, verinin bilgiye dönüştürülmesine yararlanılacak teknikleri kullanıldığı program ve hatta iletişimi sağlayan arayüzler şeklindedir. Şimdi tabii ki şöyle görmek gerekiyor. Veri tabanları aslında mantalite olarak, mimari olarak aynı. Mantalite olarak aynı. Kullanılan dil de aynıdır. Biliyorsunuz biz sorgulama dili olarak kullandığımız nedir? SQL, yani Structured Query Language olarak geçiyor ve bunlar aslında şeyin SQL tabanlı veri tabanlarının sorgulama dilidir. Bunlarla biz sorgularız. Ancak profesyonel bir şekilde bir kullanıcı bu sorgulamayı yaptığı zaman veri tabanlarına zarar verebilir. Çünkü veri tabanlarını silebilme komutunu verebilir. Drop etme olayını verebilir. Drop bir daha gerisin geriye dönüş yapılamayan verilerin yok edildiği bir komuttur. Select kullanmasını unutabilir ve aslında bütün SQL yapılarda, yani sorgulama dillerinde bir takım farklılıklar da olabilir. Yani kalkıp da bir veri tabanını filtrelemek istediğinizde bir takım sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Mesela Oracle'ın sorgulama diliyle MySQL'in sorgulama dili ya da MS SQL'in, yani Microsoft SQL'in sorgulama dilleri arasında bir takım farklılıklar vardır ve bunları tekrar tekrar öğrenilmesi de kolay olabilir ama o kadar da pratik değildir. Bu yüzdendir ki arayüzlerle kullanıcıların daha rahat bir şekilde bilgileri süzmesini sağlayabilmektedir. Evet arkadaşlar, ben bu görseli de burada bitiriyorum. Sonraki görselde görüşmek üzere diyorum. Hoşça